Pazar günü seçim bitti. Ben pazartesi sabah Halk T V'nin şeyine katıldım. Ayşenur Aslan'ın programına. Orada bunu anlattım böyle olayı. Ve böyle ekrana da bakarak dedim ki Gürsel Tekin, sende zerre şeref, haysiyet varsa o elindeki dosyayı al gel, burada canlı yayında seni bekliyorum. İstediğin yerde canlı yayına hazırım şimdi, seçim de bitmiş ya. Buyur gel. Tabii ne aradı ne sordu. Öyle. Şimdi Gürsel Tekin yeni böyle değil ki. C H P'liler şunu görmüyor. İçimizde niye bu kadar hain çıkıyor? İçimizde niye bu kadar sat, satılmış insan çıkıyor? Yeni mi çıkıyor? Hayır. Eskiden beri böyle. Particilik gözünüzü kör ettiği için tanımıyorsunuz insanları. Benim gibi uyaranları da hain ilan ediyorsunuz. Bir dakika arkadaş, burada bir şey dönüyor diyenleri de boğuyorsunuz, konuşturuyor musunuz? Hayır. Particilik gözünüzü kör etme. Ne diyor Gürsel Tekin? Baba ocağına geldim. Baba ocağı ne ya? Ya bir yeryüzünde bir insan için particilikten daha sefil ne olabilir ya? İnsan pa- baba ocağı olabilir, partisi baba ocağı olabilir mi ya? Particilik ne demek biliyor musun? Hastalıklı olmaktır. İnsanın partisi olmaz. İnsanın değerleri olur.